Merhaba, adım Katsumata Takahiko, Japonya Büyükelçisiyim. Japonya ile Türkiye Cumhuriyeti arasında diplomatik ilişkilerin tesisinin 100. Yıl dönümü sizlerle birlikte kutlayabilmek benim için büyük bir onurdur. Her şeyden önce Japonya-Türkiye Cemiyeti iki ülke arasında diplomatik ilişkilerin 1924'te tesis edilmesinin hemen ardından 1926 yılında kurulmuştur. O zamandan bu yana iki ülke arasında dostluk ve iyi niyetin geliştirilmesine katkıda bulunmayı sürdürmüştür. Bu vesileyle cemiyetinizin hamisi Altes Prenses Akiko Mikasa'ya, Başkanı Sayın Kobayashi'ye, üyelerinize ve tüm ilgililere en derin şükranlarımı sunarım. Ben 40 yıl önce Dışişleri Bakanlığı'nda göreve başladıktan sonra ilk tayin yerim olan Türkiye'ye ayak basmıştım. O tarihten bu yana iki kez Türkiye'de görev yaptıktan sonra geçen yıl Mayıs ayında Japonya Büyükelçisi olarak Türkiye'ye atandım ve burada görevime başladım. Geçen yıl Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. Yıl dönümüydü ve bu yıl da Japonya ile Türkiye arasında diplomatik ilişkilerin tesisinin 100. Yıl dönümüdür. İkinci memleketim diyebileceğim Türkiye'de böylesi özel yıllarda görev yapıyor olmaktan büyük onur duyuyorum. Kaderin bana sunduğu bu güzel fırsat için minnettarım. Türkiye bugün büyük bir değişim ve gelişim kaydetmektedir. Buraya ilk atandığımda başkent Ankara, merkezinde üzüm bağlarının yer aldığı pastoral bir manzaraya sahipti. Ancak bugün şehrin çehresi modern binalar ve ticari tesislerle büyük ölçüde değişmiştir. İstanbul, Tokyo'dan daha büyük 15 milyon nüfuslu bir şehir haline gelmiştir. Öte yandan dünyada meydana gelen Rusya'nın Ukrayna'yı işgali, Suriye ve Gazze başta olmak üzere Orta Doğu'daki durumlar Türkiye'nin çevresindeki bölgelerde cereyan etmektedir. Bu zorlu jeopolitik konum ve güvenlik ortamında siyasi, diplomatik ve ekonomik etkisi nedeniyle Türkiye'nin uluslararası toplumu için önemin giderek arttığını söyleyebiliriz.
Diğer tarafından Türk halkıyla uzun süredir temas halinde olduğum için bazı şeylerin hiç değişmediğini de fark edebiliyorum. Bu değişmeyen şey ise Türk halkın Japon halkına duyduğu güven ve misafirperverlik ruhudur. Zaman geçse de insan ilişkilerine değer veren bu değişmez ruhu iki ülke halk arasındaki bağları güçlendirmeye inanıyorum. Japonya ve Türkiye başta deprem afetleri gibi zor zamanlarda karşılıklı yardımlaşma ile birlikte birbirine destek olmuştur. İlişkilerimizi dost kara günde belli olur diyen Türk atasözü en iyi şekilde tanımlamaktadır. Bu dostluk bağı çerçevesinde iki ülkenin işbirliği ilişkileri İstanbul'daki büyük ölçekli altyapı projelerinden Japon markalarının yatırım ve iş projelerine, insan gücü inşası, kırsal alanlarda yerel projelerle hibe programları, afet ve mültecilere yardım gibi insani projelere kadar geniş bir yelpazede derinleşmiştir. Diplomatik ilişkilerimizin 100. yılını kutladığımız şu günlerde Japonya ile Türkiye arasındaki yeni işbirlikleri çerçevesinde Orta Asya ve Afrika gibi bölgelerde ekonomik ve ticari ortaklıkları, Ukrayna'nın yeniden yapılandırılmasına yönelik ortak projeler gibi üçüncü ülkelerde güç birliğimizi yaygın bir şekilde göstermek ve bu alanlarda katkı sağlamak yolunda girişimlerimizi başlamıştır. Şimdiden bazı başarılar da elde edilmiştir. Japonya ile Türkiye arasındaki bu yeni ilişkileri daha da ileri götürecek olan geleceği omuzlayacak genç nesillerdir. Hali hazırında diplomatik ilişkilerin tesisinin 100. yıl dönümü münasebetiyle hem Türkiye'de hem de Japonya'da çeşitli kültürel etkinlikler düzenlenmektedir. Bu vesileyle karşılıklı anlayış ve ilgiyi derinleştirmek ve bizden öncekilerden devraldığımız dostluk bayrağını genç nesillere aktarmak istiyoruz. Bu amaçla geçtiğimiz 100 yıl boyunca iki ülke ilişkileriyle beraber ilerleyen Japonya-Türkiye cemiyetinin katkı ve işbirliğinin vazgeçilmez olduğuna inanıyorum.
Japonya ve Türkiye arasındaki ilişkilerin gelecek yüzyıl için sizlerle birlikte çalışmayı arzu ettiğimi belirtir. Buna yönelik desteğimizin devamını dilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.